Merhaba, tatil evimizde Fethiye'deyiz. Günaydın. Bugün saat 8'de bu videoyu çekmek istedik. Çünkü hiç kimse böyle izlemeyecek değil. Böyle erken atalım ki dedik. İyi, yok, geç atalım dedik. Sonra biz bu tatil evindeyiz. Burada da bir tane havuzumuz var. Sonra da şurada da çamaşır asma yeri yaptık kendimize. Tatil evindeyiz, kiralı. Sonra burada da böyle bir tane şey var, masa var, koltuk var. Sonra da buradan da böyle arka yere gidiyor. Orada da bir musluk var.
Evet.
Sonra
Dur bakalım. Hadi iniyoruz.
İlk başta siz gördünüz. Şimdi biz bir tane merdivenden iniyoruz. Bu merdiven aşağı inmemizi sağlıyor. Sonra da burada da bir tane lavanta ağacımız var. Sonra burada da böyle çimenler var. Sonra burada çimenler var. Böyle burada da biraz bakın. Sonra burada da bir tane böyle bir tane şey var. Burada da böyle bir tane hamak var. Hayne mavi. Şey.